İyi ki doğdun Simay. İyi ki doğdun Simay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Haydi bakalım kızım, üfle. Aa, tabii o önde üfleyemezsin ona.
Değil mi?
<laughs> Havaya kaldırıp üfleyin. Simay üflesin. Alkış. İyi ki doğmuş benim güzel kızım.
Bu ne? Benim hediyem ama çok güzel bir şey bu içinde.
Ayaz sen de verebilirsin.
İçinde çok güzel bir şey var. Anne bir şey açalım lütfen.
Evet.
Çok açalım.
Simay Ayaz'dan da al.
Evet, Ayaz abinin elinden alır mısın hediyesini? Teşekkür etmeyi unutma.
Neden iki tane hediye aldın?
Evet, haydi. <laughs> İyi ki doğdun Simay.
Lay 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 lay.
İyi ki...
Cici Bey.
Ha.
Anne ben bunu açıyorum.
Tamam, aç Simay.
Dur,
Simay bu senin hediyen
Simay
benim o. Bu
teyzem.
sen kendi hediyeni aç.
benim. İlk önce benimkini açalım.
Asya ile Ayaz aldı. Bunu sen.
Benim hediyem. Bu benim. Bu benim.
O Miray Simay'ın.
Bir geliş tarzı bir şey geldi.
Abisi yardım etsene, Simay'ı açamıyor.
Öyle mi?
Sen yardım et. Ay Barbie bebek, doyamıyoruz Barbie bebeklere.
Rica ederiz. Küçük bir şey oldu sana.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Kesene bereket.
Bir açalım buradan.
Hı?
Lastik, makas.
Sen verdin ya.
Anne makası verir misin?
Ha? Oyuncağını.
Bak anne ben bunu.
Bakayım.
Benim, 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 benim,
Bak.
Hayır. Miray.
Bu nasıl bir oyuncak biliyor musun?
Miray.
Bak bu böyle çok büyük bir ikinize de şey çıkacak kadar var.
Bunu asla değiştirmeyiz.
Tamam. İyi hadi sevindim.
Aa,
İyi hadi sevindim beğenmenize.
Bu benim. Ay bunu ben sana aldım. Bak çok seveceğim bir şey bu. Ben nasıl açacağım bunu anne? Ben aldım ama.
Buradan sen verdin ya hediyenin
Sana hediye.
Şu tarafa bakın.
anneciğim. Sen
Anne çok
Aa.
teyzem verir bakacağım.
sevineceğini biliyordum.
Evet bakalım.
Zaten ben sana aldım, sana aldım.
Tamam ver teyzem elini.
Bak sen ona çok sevinmedim, bunu sevdim.
Evet. Evet teyzeciğim.
Teşekkür et, teşekkür et ablana.
Güle güle oynayın inşallah.
Ben aldım. Benim.
Ablanı öp bakayım, bir tane öpücük ver ablana. Hı.
Ay, o şey
Çingene çingene.
benim.
Hoş geldin teyze.
Yani şunu çok seviyorum ama
Hoş geldin anne.
Aleykümselam.
gerçekten mükemmel.
Hoş geldin.
İlk önce bunu açalım mı? Arkadaşlar bakın.
Bir.
Dur bir açalım, dur.
Tam onu sonra.
Kim, Halime mi dedi sana?
Hayır anne şimdi açalım. Bakar.